Arkadaşlar merhaba. Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. AYT Coğrafya Genel Tekrarına devam ediyoruz. Bu üçüncü serimiz olacak arkadaşlar ve yarın da bir video daha açacağım ve AYT Coğrafyayı tamamlayacağız. Çok şükür bitireceğiz. İnşallah bunları dinlediğiniz zaman soru kaçırmayacaksınız arkadaşlar. Şimdi dördüncü videomuza hemen başlayalım AYT Coğrafya Genel Tekrarına. En son arkadaşlar biz ikinci videomuzun sonunda Türkiye'de tarımla ilgili bazı kavramları söylemiştik. NADAS, nöbetleşe ekim vesaire bunları söylemiştik. Şimdi Türkiye'deki tarım ürünlerine bakacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Türkiye'deki tarım ürünlerinden bir, çay. Doğu Karadeniz'de yapılır. Bakın sadece Doğu Karadeniz'de yapılır. Doğu Karadeniz dışında yapılmaz. Rize birincidir. Burada Rize, Trabzon, Giresun'da yapılır. İklim seçiciliği en fazla olan üründür çay. Unutmayın, sadece Doğu Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'in de kuzeye bakan yamaçlarında çay tarımı yapılmaktadır. O yüzden iklim seçiciliği en fazla olan üründür. Başka yerde yetişmez. İkinci tarım ürünümüz pamuk. Bu sene yine sorusunu beklediğim bir tarım ürünüdür pamuk. Bir numara arkadaşlar Güneydoğu Anadolu oldu. Şanlıurfa bir numara oldu. Bakın unutmayın, Adana diye gitmeyin sakın. Pamuk'ta bir numara 2020 TÜİK verilerine göre Şanlıurfa'dır. Neden? Çünkü Güneydoğu Anadolu'da ne var? GAP projesi var. GAP projesiyle birlikte barajlar yapıldı arkadaşlar. Barajların yapılması pamuk üretimini arttırdı. Sulama olanaklarıyla birlikte de pamukta bir numara Güneydoğu Anadolu, Şanlıurfa. 2 numara Akdeniz diyeceğiz arkadaşlar. Pamuğun en önemli özelliğinden birisi yaz kuraklığı istemesidir. O yüzden pamuk Doğu Karadeniz'de yapılmaz. Lütfen unutmayın. Pamuk Doğu Karadeniz'de yoktur arkadaşlar. Çünkü yaz kuraklığı ister. Yetişme döneminde kuraklık ister. Pamuk bir de başka nerede var? Iğdır'da var. Iğdır mikroklima alan olduğundan dolayı, çevresine göre alçak olmasından dolayı pamuk yetişir arkadaşlar. Pamuk bir de ayrıntı bir bilgidir, yine vereyim. Malatya'da da aynı şekilde mikroklima olmasından dolayı pamuk yetişir arkadaşlar. Pamuğa dikkat edin, bu sene gelebilir. Buğday. Arkadaşlar buğdaya baktığımız zaman İç Anadolu'da özellikle Konya buğdayda birincidir ve Güneydoğu Anadolu baktığımız zaman iklim seçiciliği en az olan üründür. Neden? Çünkü Türkiye'nin yaklaşık %60 %70'i karasal olduğundan dolayı karasal alanda da buğday tarımı yapılmaktadır arkadaşlar. Şöyle Konya ile ilgili bilgiler vermek isterim sizlere. Konya'ya baktığımız zaman nelerde birincidir? 1. Buğdayda birinci. Arpada birinci, şeker pancarında birinci arkadaşlar. Buğday, lütfen unutmayın bunları. Arpa, buğday, şeker pancarı gibi ürünlerde birinci. O yüzden biz Konya'ya ne diyoruz? Tahıl ambarı, Türkiye'nin tahıl ambarı diyoruz.
Şimdi mikroklima alanlara baktığımız zaman 1. Rize'de çay yetişmesi. Neden Rize'de çay yetişir? Bakın çok dar alanda yetişir demiştik değil mi? Neden? Çünkü yıl boyunca yağış alması, toprağın yıkanmış olmasından dolayı, nemli bir alana sahip olmasından dolayı Rize'de yıl boyunca çay tarımı yapılır. Yine Rize'de mandalina ya da turunçgil yetiştirilmesi, fön rüzgarları sıcaklığı arttıran rüzgarlardandır. O yüzden fön rüzgarlarından dolayı Rize'de mandalina tarımı yapılır, turunçgil tarımı yapılır. Yine Doğu Karadeniz'de Artvin Çoruh Kelkit Vadisi'nde zeytin tarımı yapılmaktadır arkadaşlar. Neden? Çünkü kışları ılık ve yazları kurak olmasından dolayı yine Kelkit Vadisi'nde, Çoruh Nehri Kelkit Vadisi'nde zeytin tarımı da yapılmaktadır. Peki hocam mikroklima alan ne? Bunu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar makro klima deyince büyük iklimler aklımıza gelir. Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi, işte karasal iklim gibi. Mikro daha küçük iklimdir. Koskoca Karadeniz ikliminde bir tane küçük bir alan vardır. Mesela şöyle şurayı göstereyim. Koskoca Karadeniz ikliminde bakın normalde mandalina nerede yetişir arkadaşlar? Akdeniz ikliminde yetişir. Ama sen mandalinayı Karadeniz'de küçük bir alanda yapıyorsan mikro klimadır, küçük iklimdir diyeceğiz. Yine Iğdır'da pamuk olduğunu zaten söylemiştim. Çevresine göre alçak olması. Yine muz arkadaşlar tropikal iklimin bir ürünüdür. Muz ama Anamur'da muzun olması kış ılıklığının bir sonucudur arkadaşlar. Çok fazla tarım ürünü eklemedim buraya. Çünkü bu bir genel tekrar. Sadece çıkabilecek noktalara değineceğim. Türkiye'de tarımdan da ÖSYM soru sorabilir. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Devlet kontrolünde yetiştirilen ürünlere baktığımız zaman çok çok önemli devlet kontrolünde bir pirinç arkadaşlar. Pirinç sıtma hastalığına neden olduğundan dolayı pirinç daha çok nerede yetişir? Sulak alanda yetişir arkadaşlar. Sulak alanda yetişiyor ve sıtma hastalığına neden olduğundan dolayı oradaki sivrisinekler sıtma hastalığı yapıyor. O yüzden pirinç devlet kontrolündedir. Pirinçte bir numaralı ilimiz Edirne'dir. 2. Tütün. Tütünde arkadaşlar kalite sorunu nedeniyle devlet kontrolündedir. Tütünde birinci ilimiz Adıyaman'dır. Yine kenevir uyuşturucu madde olmasından dolayı arkadaşlar, uyuşturucu madde yapımından dolayı devlet kontrolündedir. Yine kenevirde de birinci Samsun'dur. Şeker pancarı arkadaşlar kota sorunu olmasından kaynaklı devlet kontrolündedir. Şeker pancarında birinci ilimiz tahıl ambarı olan Konya'dır. Ve son olarak da çay devlet kontrolündedir. Kalite nedeniyle devlet kontrolünde yetiştirilir. Türkiye'de tarımı kısaca özetledim arkadaşlar.
Geçiyorum Türkiye'de hayvancılık. Bakın arkadaşlar, hayvancılıkta bir besi ahır hayvancılığı, bir de mera hayvancılığı var. Bu ikisini lütfen bilelim. Besi ahır hayvancılığı modern hayvancılık türüdür. Ahırda yapılan hayvancılık türüdür. Asla iklimden etkilenmez arkadaşlar. Çünkü biz ineklere ya da ne bileyim hayvanlara ne veririz? Daha çok yem veririz. O yüzden iklimden etkilenmez. Et ve süt verimi yüksektir ve daha çok tüketimin fazla olduğu büyük şehir çevresinde gelişmiştir. Besi ahır hayvancılığı Konya'da özellikle geliştiğini söyleyebiliriz. Mera hayvancılığına baktığımız zaman gelişmemiş ya da geleneksel hayvan türüdür. Saldım çayıra, Mevlam kayıra, öyle bir hayvancılık türü arkadaşlar. Yani inekleri salıyorsunuz, ot varsa yiyorlar, ot yoksa yemiyorlar. O zaman iklimden etkilenir mi? Etkilenir. Neden? Çünkü yağışın fazla olduğu zamanlarda otlar hemen uzuyor. Otlar uzayınca da inekler yiyor. Eğer otlar yağış olmazsa inekler yiyemiyor. O yüzden iklimden çok fazla etkilenir mera hayvancılığı. Et ve süt verimi düşüktür. Dediğim gibi ot varsa yer, yiyince eti ve sütü yüksek olur. Yoksa düşük olur. O yüzden bir dalgalanma görülür arkadaşlar mera hayvancılığında. Erzurum Kars yöresinde gelişmiştir. Doğu Karadeniz'de de geliştiği söylenebilir. Besi ve mera hayvancılığı bu şekilde, lütfen karıştırmayalım. Evet, tek tek şöyle bir hayvancılık türlerine bakalım. Arıcılık iklimden en fazla etkilenen hayvancılık türlerinden biridir. Neden? Çünkü doğaya bağımlıdır arkadaşlar. Arıcılık faaliyeti için ne gerekli? İşte çiçek, böcek, şu bu gerekli. Bu da nedir? İklimle olur. Rize, Artvin, Hakkari, Muğla. Bakın daha çok dağlık yörelerde önemlidir. Rize, Artvin, Hakkari ve Muğla'yı unutmayın. Arıcılık deyince bir numara. Balıkçılık arkadaşlar, balıkçılığa baktığımız zaman balıkçılıkta tutulan balıkta birinci sırada Karadeniz vardır. En fazla balığı nereden tutarız biz? Karadeniz'den tutarız. Sonra Marmara, sonra Ege ve sonra da en son olarak da Akdeniz'dir. Balık daha fazla nerededir arkadaşlar? Soğuk ve tatlı sulardadır. Ülkemizde de en soğuk neresidir? Karadeniz'dir. En tatlı da yine Karadeniz'dir. Yine kültür balıkçılığı bakın önemli, lütfen unutmayın. Kültür balıkçılığı en fazla Ege'dedir ve İl olarak da Muğla'da en fazla yapılır. Kıl keçisi arkadaşlar Türkiye'de Teke ve Taçeli platosunda Akdeniz'de yaygın olarak yapılmaktadır. Kıl keçisi engebeli alanları, dağlık alanları sever kıl keçisi arkadaşlar. Bir diğeri tiftik keçisi Ankara ve Siirt yöresinde yapılmaktadır. 2020 KPSS'de ÖSYM bunu sordu. AYT'de sorabilir. Ankara ve Siirt tiftik keçisi. Kümes hayvancılığı arkadaşlar çabuk bozulabilen bir gıda olduğundan dolayı yani tüketimi daha kolay ya da tüketime daha yakın yerlere kurulur. Büyük şehirlere yakın alanlara yapılır. Marmara bölgesinde özellikle işte Balıkesir'de, Bilecik'te ya da Bolu'da çok sıklıkla yapıldığını söyleyebiliriz kümes hayvancılığının. Bir diğeri ipek böcekçiliği yine iklimden etkilenir. Bursa ve Diyarbakır ipek böcekçiliğinde önemli iki ilimizdir arkadaşlar. Türkiye hayvancılığı da genel olarak şöyle bir anlattım.
Büyükbaş hayvancılığa baktığımız zaman ülkemizde daha çok Konya yöresinde fazla yapıldığını söyleyebiliriz. Küçükbaş hayvancılıkta özellikle koyunda Van birinci olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bir diğeri Türkiye'de madencilik. Şöyle kısaca Türkiye'de madenciliğe baktığımız zaman biliyorum çok uzun bir konu. Çok fazla ezber var arkadaşlar maalesef ki. O yüzden burayı biraz daha tekrar edersek aklımızda daha net bir şekilde kalacağını söyleyebilirim. Demir, Sivas Divriği, Malatya Hekimhan ve Malatya Hasançelebi'de çıkarılır arkadaşlar. Burada çıkarılması çok fazla önemli değil ama ÖSYM şunu sorabilir. Nerede işlenir? Karabük ve Zonguldak. Neden Karabük ve Zonguldak'ta? Enerjiden dolayı arkadaşlar. Ne enerjisi var burada? Taş kömürü yatakları var. Taş kömürü yataklarından dolayı, yani enerjiden dolayı Karabük ve Zonguldak'ta işlenir ve İskenderun'da işlenir. Neden? Liman fonksiyonundan dolayı, ulaşım fonksiyonundan dolayı İskenderun'da işlenir. Demir, Sivas Divriği, Malatya Hekimhan, Hasan Çelebi. Nerede işlenir? Karabük, Zonguldak, enerji, İskenderun'da liman fonksiyonundan dolayı. Devam ediyorum. Bakır, Artvin Murgul, Kastamonu Küre, Elazığ Ergani, Rize Çayeli'nde vardır. Burada Elazığ'ı görmüşken şöyle bir bilgi vereyim. Türkiye'de maden çeşitliliğinin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu'dur. İl de Elazığ'dır. Maden çeşitliliği en fazla Elazığ'da arkadaşlar. Maden, bakır madeni daha çok nerede? Daha çok Karadeniz'de olduğunu söyleyebilirim. Baktığımız zaman nerede işlenir dediğimizde Samsun'da. Neden? Liman fonksiyonundan dolayı. Samsun Karadeniz'in en gelişmiş ilidir arkadaşlar. Hinterland'ı en geniş. Karadeniz için söylüyorum. Hinterland'ı en geniş ilimiz Samsun'dur. Yine Artvin ve Elazığ. Bakın Artvin ve Elazığ hem çıkarılıyor hem işleniyor. O zaman ham maddeye yakınlık diyebiliriz. Bir maden çıkarıldığı yer ile işlendiği yer aynı ise ham madde yakınlık burada önemlidir diyeceğiz arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Tekrar ediyorum. Çıkarıldığı yer ile işlendiği yer aynıysa ham madde yakınlık burada önemlidir. Geçiyoruz madenlerimize. Boksit, diğer adı alüminyum. Konya Seydişehir'de, Antalya Akseki'de. Boksit, alüminyum, Seydişehir, Akseki. Krom arkadaşlar Elazığ, Guleman ve Muğla'da çıkarılır. Bakın Muğla, Fethiye, Milas, Marmaris, Dalaman, Köyceğiz, yani Muğla ve Elazığ'da krom yatakları vardır. Yine kükürt, Isparta, Keçiborlu, kükürt, Isparta, Keçiborlu'nda çıkarılır. Fosfat, Mardin, Mazıdağ, bu tek çıkarılan yerleri bilin arkadaşlar. Seçeneklerde gelirse eleme yaparsınız. Kükürt, Isparta, Keçiborlu, fosfat, Mardin, Mazıdağ. Bor arkadaşlar, genel olarak bor Güney Marmara'da. Bakın boru arayacağınız tek yer haritada Güney Marmara'dır. Güney Marmara'da çıkarılır. Balıkesir, Bigadiç, Susurluk, Bursa, Mustafa Kemal Paşa, Kütahya, Emet ve Eskişehir, Seyit Gazi'de çıkarılır bor yatakları. Bölge olarak da Güney Marmara'dır. Lütfen unutmayalım.
Mermer arkadaşlar. Mermer deyince Marmara Adası aklınıza gelsin. Hatta Marmara Adası eskiden ismini mermerden almıştır. Mermeros'tan almıştır. Marmara, Mermere. Mermere, Marmara. Oradan aklınızda kalsın. Afyon, Marmara, Bursa, Balıkesir, Bilecik ve Elazığ gibi illerde mermer yatakları olduğunu söyleyebilirim. Devam ediyorum. Lüle taşı deyince Eskişehir, Oltu taşı deyince Erzurum, taş kömürü Zonguldak ve çevresindedir. Taş kömürü arkadaşlar birinci jeolojik zaman dediğimiz Paleozoik zamandan kalmıştır. Zonguldak ve çevresinde. Bir de yine kömür türevi olan linyittir. Linyite baktığımız zaman hemen hemen her bölgede vardır. Nedeni ise şudur. Üçüncü jeolojik zaman dediğimiz tersiyer zamandan kalma arazi ülkemizde fazla olmasından dolayı linyit yatakları fazladır. Afşin Elbistan en fazla olduğu yerlerden biridir. Yine Soma'da da görebiliriz arkadaşlar. Madencilik ile buraya eklemediğim mesela doğalgaza baktığımız zaman doğalgaz nerelerde çıkartılır? Doğalgaz arkadaşlar özellikle Hamitabat'ta, Kırklareli Hamitabat'ta, Ova Akçe'de çıkarılır ve Ambarlı'da çıkarılır doğalgaz. Petrol dediğimiz zaman arkadaşlar bunları not alabilirsiniz. Petrol Batman'da çıkarılır. Batman'da çıkarılır petrol. Peki petrolün işlendiği yerler neresidir? Buraya not almamışım ama petrolün işlendiği yer bir İzmir Aliağa arkadaşlar. İzmir Aliağa, İzmit İpraş, İzmit İpraş, işte Mersin'de Ataş var. Bunlar bir de Kırıkkale'de petrol işlenme tesisleri vardır. Lütfen unutmayalım arkadaşlar bunları da. Madencilik de bu şekilde kısaca özetlemiş oldum. Bir diğeri arkadaşlar Türkiye'de turizm. Bakın 2021'de buradan soru gelir. ÖSYM turizmi çok seviyor. Lütfen dikkat edin. Soru gelmesi muhtemel yerlerden birisidir Türkiye'de turizm. Turizm türevleri vardır. Nedir? İşte kış turizmi vardır, yaz turizmi vardır, sağlık turizmi, kültür turizmi. Bu turizm çeşitlerine tek tek bakalım. Kış turizmi deyince arkadaşlar işte Bursa Uludağ, Bolu Kartalkaya. Bakın arkadaşlar Antalya'da da kış turizmi vardır. Nerede var? Beydağları üzerinde kış turizmi var. Baktığımız zaman kış turizmi yine Kayseri Erciyes'te, Erzurum Palandöken'de kış turizmine rastlarız. Kış turizminin en az geliştiği bölge ise Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Lütfen unutmayın. Niye? Çünkü bir, eğim az, iki, karın yerde kalma süresi az olmasından dolayı kış turizminin en az geliştiği bölge Güneydoğu Anadolu'dur. Devam ediyorum. Yaz turizmi.
Akdeniz ve Ege kıyılarında yaz turizminin geliştiğini söyleyebiliriz. Baktığımız zaman Muğla, Antalya, İzmir, Aydın gibi illerin yaz turizminde önemli olduğunu söyleyebiliriz. İşte Muğla'da Datça, Bodrum, Köyceğiz, Dalaman gibi yerler. Antalya'da Kaş, Side, Side Antik Kenti arkadaşlar Antalya'da ve işte İzmir, Aydın, Aydın'da Kuşadası, işte İzmir, Bergama gibi, Efes gibi doğal güzelliklerin bulunduğu, tarihi güzelliklerin bulunduğu yerler yaz turizmi için önemlidir diyeceğiz. Geldik termal turizm. Arkadaşlar termal turizm nedir? Sıcak su turizmidir. Baktığımız zaman kaplıca turizmidir. Fay hatlarına paraleldir. Lütfen unutmayalım. Fay hatlarına paraleldir termal turizm ve Afyon, Kütahya, Aydın, Balıkesir, Ankara gibi yerlerde yaygın olarak bulunur termal turizm. Geldim inanç turizmine. Ülkemiz inanç turizmi açısından hem geçmişten hem de günümüzde çok çok fazla değerler barındırıyor. Baktığımız zaman Balıklı Göl, Şanlıurfa önemli bir yerdir. Mevlana Müzesi hepimizin bildiği Konya'da. Yine Sümela Manastırı Trabzon. Yine Akdamar Kilisesi arkadaşlar Van Gölü içerisinde bulunan Akdamar Adası'nda Akdamar Kilisesi bulunmaktadır. Yine Saint Pierre Kilisesi önemlidir. Hatay'da bulunur Saint Pierre Kilisesi ve Selimiye Camii de Edirne'de bulunur. Bunun yanına kimi alabiliriz? İstanbul tamamını, işte Ayasofya, İstanbul'da bulunan Ayasofya'yı, Eyüp Sultan Camii gibi önemli camileri alabiliriz. Yine Bursa'yı alabiliriz. Tarihi turizme baktığımız zaman Zeugma Müzesi arkadaşlar antik kenti Gaziantep'te bulunmaktadır. Yine Hasankeyf biliyorsunuz ki sular altında kalmıştı. Batman'da bulunmaktadır. Ani Harabeleri Kars'ta bulunmaktadır. Efes ve Bergama antik kenti İzmir'de bulunan antik kentlerdir. Çatalhöyük Konya'da arkadaşlar. ÖSYM bunları eşleştirme olarak sorabilir. Lütfen dikkat edin. Siz bir kere daha tekrar edin bunları. Çatalhöyük Konya'da. Göbekli Tepe bakın çok önemli. İnsanlık tarihinin dönem noktası olarak geçiyor Göbekli Tepe. Şanlıurfa'da bulunmaktadır. Milet Antik Kenti Aydın'da. Sardes Antik Kenti Lidya'nın başkenti olan Sardes Antik Kenti Manisa'da bulunmaktadır. Alacahöyük ve Hattuşa'da Çorum'da bulunmaktadır arkadaşlar. Türkiye'deki turizmi kısaca en önemli yerlerini, çıkabilecek yerlerini de bu şekilde özetlemiş olduk arkadaşlar. Evet, son konumuz bugünkü Türkiye'deki bölgesel kalkınma planları. Soru gelmesi muhtemel. ÖSYM'nin son 3 yıldır sorduğu konulardan birisidir bölgesel kalkınma planları. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Soru gelebilir buradan da. Bakın ilk başta Türkiye'nin ilk kalkınma projesi olan Güneydoğu Anadolu Kalkınma Projesi'dir. Bu arada şunu söyleyeyim.
Bölgesel kalkınma planlarının amacı nedir? 1. Bölgeyi kalkındırmak. Bölgenin refah seviyesini yükseltmek. İşte ne diyeyim? Bölgedeki işsizliği azaltmak, dışarıya verilen göçü azaltmak, bölgenin refahını sağlamak, eğitim, kültür, sanat hizmetlerini sunmaktır. Yani tüm bölgesel kalkınma planlarının temel amacı diğer bölgeler ile olan gelişmişlik farkını azaltmaktır. Yani bir bölgeyi tüm yönleriyle geliştirmektir diyeceğiz arkadaşlar. Genel özellikleri bunlar. Soru gelirse bu şekilde yorumlayacağız. Birinci ve Türkiye'nin ilk kalkınma projesi olan GAP projesiyle diğer ismi olarak Güneydoğu Anadolu Projesi'ne bakalım. 1. Güneydoğu Anadolu Projesi ile arkadaşlar Türkiye'nin en önemli barajları yapıldı. Türkiye'nin en büyük barajı olan Atatürk Barajı yapıldı. Peki baraj ne etki sağlıyor derseniz sulama olanakları gelişti arkadaşlar. Sulama olanakları ile birlikte tarım yapıldı. Tarımla birlikte önceden bölge dışına göç fazlaydı ama sulamayla birlikte bölge dışına olan göçler de azalmış oldu ve bölge refah seviyesi yavaş yavaş yükselmeye başladı. Baktığımız zaman arkadaşlar pamuk zaten tarımda anlatırken ne demiştim? GAP projesiyle Güneydoğu Anadolu projesiyle sulama ile birinci sırayı Güneydoğu aldı. İl olarak da Şanlıurfa aldı demiştik. Tarıma dayalı sanayi kolları gelişti. İşte pamuklu dokuma sanayisi vesaire. Binlerce kişiye arkadaşlar istihdam olanağı, iş olanağı sağlandı. Çok çok önemli bir projedir Güneydoğu Anadolu projesi. Lütfen dikkat edelim. Barajlar, sulama olanakları, bölge dışına göçler azaldı diyeceğiz. Yine pamuk da önemli. Genellikle tarım amaçlıdır. Tarıma dayalı sanayilerde gelişmiştir. İkinci kalkınma projemiz DOKAP. Diğer ismi Doğu Karadeniz Kalkınma Projesi'dir. DOKAP projesine baktığımız zaman arkadaşlar Doğu Karadeniz deyince aklınıza ne geliyor? Benim aklıma yaylacılık faaliyeti geliyor. O zaman Doğu Karadeniz'de yaylacılık varsa sen ne yaparsın? Onu geliştirirsin. Daha fazla geliştirirsin. Allah aşkına bir yerde sanayi yoksa, o sanayi yapılmayacak derecede yoksa siz onu geliştirmek ister misiniz? Hayır. Bir yerde hayvancılık varsa, turizm varsa, ne bileyim tarım varsa siz onu daha fazla geliştirirsiniz. Mesela Güneydoğu Anadolu projesi o şekilde. Tarım vardı, çok azdı, geliştirildi. Mesela DOKAP'ta yayla vardı, turizm vardı. Ne oldu? Turizmi geliştirdik. Yayla turizmini geliştirdik. Bakın yayla turizmi anahtar kelimeniz olsun. Yayla turizmi Doğu Karadeniz'de DOKAP projesi içerisinde yer alır. Hatta bu Doğu Karadeniz'de bulunan yaylaları birleştirmek için Yeşil Yol projesi yapılmıştır. Lütfen bu ilk ikisini unutmayalım arkadaşlar. Yayla turizmi, Yeşil Yol, DOKAP'ta.
Bakın klasik bölge dışına göçleri azaltmak. Zaten hepsinde var bu. Hepsi bölge dışında olan göçleri azaltır. Bölgesel gelişmişlik farkını azaltmak ister. Ne bileyim refah olanaklarını kişi başına düşen milli geliri arttırmak ister. Geldim Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi YHGP olarak geçiyor. Siz bunu isimden de çıkartırsınız. Yeşilırmak adı üstünde. Yeşilırmak kollarını temizlemek, Yeşilırmak'ta olan erozyonu engellemek, işte Yeşilırmak'la birlikte gelişmeyi, tarımı sağlamaktır. Burada 4 tane önemli şehir var. Bakın diğerlerinde şehir vermedim. Sormaz ama bu sormayabilir. Tam sormaz demeyeyim. Şimdi çıkar ÖSYM sorar. Sormayabilir. Ama Yeşilırmak'ta 4 tane şehir var. Koy 5.sini, güzel bir soru olur. Bakın Samsun, Çorum, Amasya, Tokat. Peki ben bu bir sonraki kalkınma projemiz Doğu Anadolu Kalkınma Projesi'dir arkadaşlar. Ha bu arada şunu söylemeyi unuttum, pardon. Bakın Samsun, Çorum, Tokat, Amasya. Bu dördü DOKAP'a üyedir arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Samsun, Çorum, Tokat, Amasya DOKAP'a üyedir. Aşağıdaki verilen şehirlerden hangisi hem DOKAP'a hem de Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'ne üyedir derse Samsun, Çorum, Tokat ya Amas. Tokat, Amas. Tokat dedim şimdi pardon. Tokat ve Amasya diyeceğiz arkadaşlar. Peki şöyle bir soru sorsa aşağıdaki illerden ya da yukarıda verilen illerden hangisi birden fazla projeye üyedir derse yine Samsun, Çorum, Tokat ve Amasya aklımıza gelsin. Bakın hem ikisine de üyedir, lütfen unutmayın. DOKAP'ın üyeleri daha fazla vardır. İşte Trabzon'dur, Giresun'dur, Artvin'dir ama Yeşilırmak'ta 4 tane. Bu 4 tane aynı zamanda DOKAP'a da üyedir. Lütfen unutmayın arkadaşlar. Önemli bir bilgiydi. Geldim Doğu Anadolu'ya. Arkadaşlar Doğu Anadolu deyince aklınıza Allah aşkına ne geliyor? Sanayi mi gelir, hayvancılık mı? Kesinlikle hayvancılık gelir. O zaman hayvancılık varsa hayvancılığı ne yaparsın? Geliştirirsin. Hayvan soylarını ıslah edersin. Meraları ıslah edersin. Hayvanda verimi arttırırsın. Tarımsal verimliliği ve hayvansal verimliliği arttırırsın arkadaşlar. Sanayi ve madencilik burada yok. Neden? Çünkü sanayi ve madencilik için şartlar elverişli değil arkadaşlar. O yüzden sanayi ve madencilik yok ki ÖSYM bunu sordu. Aşağıdakilerden hangisi DOKAP'la aşağıdakilerden hangisi Doğu Anadolu projesiyle gelişen faaliyetlerden biri değildir dedi. Sanayi ve madencilik cevaptı arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Sanayi ve madencilik Doğu Anadolu'da yoktur diyeceğiz. Doğu Anadolu'da üye olma, bakın Doğu Anadolu'da olmayıp, Doğu Anadolu bölgesinde olmayıp üye olan Sivas vardır. Sivas İç Anadolu bölgesindedir. Doğu Anadolu'da değil ama Doğu Anadolu Gelişim Projesi'ne, bölgesi projesine üyedir Sivas. Bu da bu şekilde.
Geçtim birine. ZBK. ZBK ne? Zonguldak, Bartın, Karabük. Baş harflerini almış zaten. Zonguldak, Bartın, Karabük. Arkadaşlar Zonguldak deyince aklınıza ne geliyor? Taş kömürü geliyor. Madencilik, enerji, taş kömürü. Bakın bunlar gelir. Hangisi madenciliğe dayalı bir bölgesel kalkınma planıdır? ZBK. Hangisi enerjiye dayalıdır? Hangisi taş kömürüne dayalıdır derse ZBK'ye gideceğiz arkadaşlar. Burada Filyos Limanı önemli. Filyos Limanı yapıldı ve sanayi gelişti diyeceğiz arkadaşlar. ZBK, Zonguldak, Bartın, Karabük. Ne diyeceğiz? 1. Sanayi, madencilik, enerji, taş kömürü ve Filyos Limanı burada yapılmıştır. Lütfen unutmayın. Bakın bunlar daha çok arttırılabilir. Bunlarla ilgili saatlerce konuşulabilir ama sınava çok az bir zaman kaldı. Ben sadece sizlere anahtar kelimeleri vereceğim. Soruda gördüğünüz zaman tak yapıştırın geçin diyeceğim. O yüzden bu kadar uzatmadan geçiyorum. Konya Ovası. Arkadaşlar Konya'da ne var? Tarım var. O zaman ne yapacağız? Tarımı sulayacağız. Tarımı geliştireceğiz. Sulama olanaklarını geliştireceğiz. Peki hocam Konya'da sulama yok, su yok. Suyu nereden getireceğiz? Akdeniz'de bulunan Göksu Nehri'nden arkadaşlar. Göksu Nehri'nin suları Mavi Tünel ile Konya Ovası'na taşınıyor. Mavi Tünel projesi derse nerede? Konya Ovası projesindedir. Niye? Çünkü tarımda sulamayı amaçlayacağız. Sulamayı geliştireceğiz. Tarımı geliştirmek için Konya Ovası'nda Göksu Nehri'nin sularını Mavi Tünel ile taşıyoruz arkadaşlar. Genel tekrar videomuzun 3. dersi de burada son buldu. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.